Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşı karşıyayız. Usta sanatçı Nuri Sesigüzel maalesef hayata gözlerini yumdu. Türk müziğinin efsane sanatçılarından Nuri Sesigüzel, kalp yetmezliği nedeniyle seksen altı yaşında hayata veda etti. Usta sanatçı yarın Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanacak. Karakaş gözlerin elmas, kahverengi gözlerin, Durma güzel durma, bir fincan kahve olsam gibi şarkıları dillerden düşmeyen usta sanatçı Nuri Sesigüzel, tedavi gördüğü Beylikdüzü'ndeki bir özel hastanede kalp yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Ünlü ismin ölüm haberini ise meslektaşı İbrahim Tatlıses duyurdu. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Tatlıses, Nuri Sesigüzel ustamızı kaybetmişiz. Üzüntümü anlatamam. Tüm sevenlerine, ailesine başsağlığı dilerim. Ustamıza Allah'tan rahmet dilerim dedi. Nuri Sesigüzel yarın Teşvikiye Camii'nde kılınacak öğle namazının ardından Büyükçekmece Mezarlığı'na defnedilecek. Bizler de ünlü türkücümüze, ünlü sanatçımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.